On the
Evet, herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videoda eldiven kasalarına bakmıştık. Şimdi ise yatırımlık bıçak kasalarına bakacağız. Ee, bıçak kasalarından hangisini önerirsin diye soracak olanlara Rüyalar ve Kabuslar kasası, Tehlikeli Bölge kasası, Prizma kasası ve Prizma iki kasasını öneriyorum. Hemen şimdi neden önerdiğimi de söyleyeceğim. Önce aylık açılışlarına bakalım. Geçen aydan Ağustos'un e, beşine kadar olan açılmalarına bakacağız şimdi. Rüyalar ve Kabuslar kasası üç buçuk milyon açılmış. Daha sonra Prizma iki kasasına geldiğimizde bir milyon üzerinde açılmış. Prizma kasası ise neredeyse bir milyon açılmış. Tehlikeli bölge kasası da bir milyon iki yüz bin tane açılmış. Peki bu kasaları neden, e, öneriyorum? Önerme sebebim şu: Rüyalar ve Kabuslar kasasında özellikle kelebeklerin, yani kelebek bıçaklarının Rüyalar ve Kabuslar kasasının içerisinde olması. Daha sonra tehlikeli bölgeye öner-, e, önermemin sebebi özellikle stilettolar ve talon knife'lar. Talon knife'lardan dolayı da önerilebilir. Prizma kasasına geldiğimizde ise prizma kasasında yine Navaja bıçaklarına ek olarak yine aynı şekilde stiletto ve ta-, e, talon knife'lar var. Ayrıyeten bunlara ek olarak Ursus knife'lar da bu kasanın içerisinde. Yani en güzel bıçaklar bu kasaların içerisinde. Prizma iki kasasına bakacak olursak da yine aynı şekilde Navaja, Stiletto ve yine aynı şekilde Talon Knife'lar, Ursus Knife'lar var. Bu, e, kasaları bu yüzden öneriyorum. Çünkü C S iki'lik yatırım yaptığımız için, şu anda çoğunluk C S iki yatırımı yaptığı için C S ikide değerleneceğine inanıyorum ben bu kasaların. Ki hali hazırda zaten drop havuzunda değiller. Yani aktif drop havuzunda değiller. Çok nadir düşüyorlar. Fiyatlarını inceleyecek olursak da geçen videomuzda eldiven kasalarını en ucuzlarından seçmiştik. Yılan ısırığı, yılan kasası demiştik. Parçalanmış kasası da bir sonraki aktif drop havuzundan kalkacak kasa olduğu için seçmiştik. Şimdi diğer kasalarımıza gelecek olursak da Rüyalar ve Kabuslar kasası zaten pazara girseniz şu anda ilk sayfalarda görürsünüz. otuz beş liradan şu anda satışı var. otuz dört liraya da siparişi var. Yaklaşık altı milyon tane siparişi varken sadece yüz seksen bin tane pazarda mevcut. O yüzden yine aynı şekilde yatırım yapılabilir. Tehlikeli bölge kasasına baktığımız zaman da tehlikeli bölge kasası şu anda on dokuz lira elli kuruştan satılırken on dokuz liraya falan da siparişi var. E, altı milyonun üstünde, neredeyse yedi milyon, altı nokta sekiz milyon, e, siparişi varken şu anda sadece iki yüz yetmiş bin tane var Steam pazarında. Tabi diğer üçüncü parti sitelerden daha ucuza da bulabilirsiniz. Ben sadece şu anda pazar fiyatları hakkında konuşuyorum. Pazar miktarlarını söylüyorum. Prizma kasasının ise yine altı milyon üzerinde altı nokta altı milyon siparişi varken sadece yüz otuz sekiz bin tane, e, pazarda listelemesi var. Hadi yüz kırk bin tane olsun. Yine gelip Prizma iki kasasına da baktığımızda sekiz milyonun üstünde siparişi var. E, yirmi liradan şu anda işlem görüyor ama şu anda, e, Steam pazarında sadece yüz kırk bin tane var. Yani, e, arz talep çok olduğu için bu, e, şeylere, bu kasalara yatırım yapılabilir. Aynı şekilde içeriklerini de size az önce söyledim.
E, bu siteye de yine dışarı, e, açıklamalarda ve yorum kısmında ulaşabilirsiniz. Discord sunucumuza da herkesi beklerim. Beni dinleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.